Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İlker ve YouTube kanalıma aslında ilk videom bu olacak. Çok garip bir video olacak aslında. İlk videonun bunu olması <laughs> saçma biraz. Neyse, ben direkt konuya gireyim arkadaşlar. Şu an Türkiye'de Facebook, Instagram ve WhatsApp gibi uygulamalara girilmiyor. Nedeni tamamen daha açıklanmamış. Ama Facebook yetkililerinin bunun en kısa sürede çözüleceğini söylüyorlar. Şimdi şöyle, tabii ki de Türkiye'de bu çok büyük bir gündem oldu şu an. İnsanlar sosyal medyaya akış yapamıyor. İnsanlar en çok mesajlaştığı yerlerden biri WhatsApp çökmüş durumda ve bu yüzden kimse birbirleriyle görüşüp veya mesajlaşamıyor. Yani sosyal hayat durmuş durumda. Facebook kullanılan, ki ben çok kullanmıyorum aslında ama Facebook her şeye bağlı olduğu için şu anda veri merkezi bütün altyapılara bağlı olduğu için Instagram'ı da etkiledi, WhatsApp'ı da etkiledi veya Messenger gibi bütün platformları etkiledi Facebook'un olan aslında. Instagram'da yenilemeye çalıştığınızda akış yenilenemedi diye bir sorun alıyorsunuz büyük ihtimalle. Veyahut da profilinize girip düzenleme yapamıyor veya insanlara mesaj atamıyorsunuz. Şu anda bazı kişiler için böyleymiş. Bu internet sorunu değil, yani daha çok server sorunu diyebiliriz. Kullanıcılar şu anda Twitter, YouTube, Snapchat gibi farklı sosyal medya uygulamalarına yönelmiş durumda. Ben size 3 önerim olacak aslında. Sosyal medya olarak karşımıza çıkan aslında, yani WhatsApp mesela, WhatsApp'tan örnek. WhatsApp'ın alternatif olarak, yani farklı bir uygulamasını kullanmak istiyorsanız eğer Telegram'ı kullanmanızı öneririm ve Signal uygulaması. Gizliliğinizi çok istiyorsanız Signal kullanmanızı öneririm. Bunun haricinde tabii ki de Facebook'un yani farklı bir uygulaması desek yine alternatifi Twitter olabilir. Twitter'a girebilirsiniz, Snapchat'e girebilirsiniz hikayeler olarak atmak isterseniz. Bunun dışında tabii böyle sosyal medya, çok ünlü sosyal medya platformları yok. Çünkü hani aklıma gelen Pinterest var şu an. Pinterest'e girebilirsiniz resim paylaşmak için veyahut da mesajlaşmak gibi bazı işlevler için. Bunun dışında Google'ın tüm servisleri çalışıyor halen. Bunda bir sıkıntı yok. Google arama motoru, YouTube veyahut da Gmail gibi servisler şu anda çalışıyor. Bununla ilgili bir sorunumuz yok. Ama Facebook'un tüm hizmetleri şu anda çökmüş durumda. Kimse ulaşılamıyor dediğim gibi. Facebook'un hangi uygulamaları var derseniz facebook.com, Facebook uygulaması, Instagram, Instagram Lite, m.instagram. Onun dışında Messenger, M.Messenger. Altlarını da söylemek istiyorum. Yani alt yapıları hiçbiri çalışmıyor şu anda. Onun dışında WhatsApp, WhatsApp Web gibi platformlar da çalışmıyor. Veyahut da diğer yan uygulamaları, mesela Oculus çalışmıyor olabilir. Hani Facebook'un altyapısı olduğu için. Onun dışında bir sürü şey söylemek istiyorum aslında ama şu anda insanlar çıldırmış durumda veya ufak bir krize girmiş durumda. Çünkü bundan çok fazla para kaybettiler. Aslında dünya çapında bu bir tek ülkemizde değil, global olarak, yani Altyapı Bakanı açıklama yaptı. Şu anda global olarak tüm dünyada bu servislere ulaşılamıyor. Yani şu 3 saattir ben halen onlara, o sosyal medyaya giremiyorum. Bunun dışında YouTube'dan bilgilendirme yapmak istedim. Hem de hani kanalımda güzel bir video olmuş oldu. Bu tarz videoların daha çok gelmesini isterseniz ve bununla ilgili bir bilgi isterseniz tekrardan bu tarz videolar çekmek isterim. Tabii ki de sizin hani beğenmenize ve yorum atmanıza bağlı. Ben gerçekten bu YouTube'u özlemişim. Dediğim gibi bu tarz videolar çekmeyi, bilgilendirme amaçlı olsun, eğlence videoları olsun. Bu tarz videolar gelecek. Onun dışında şunu söylemek istiyorum. Ben eski Facebook geliştiricisiyim aynı zamanda. Şu anda emin olun 2 saattir falan Facebook ilk defa, yani şu anda görebildiğim kadarıyla bir çöküntü yaşıyor. Ben eski Facebook geliştiricisi olarak şunu söylemek istiyorum. Büyük ihtimalle bu sorun bir saate veyahut da yarına kadar çözülmüş olur. Artık hiçbir şey kalmaz. Merak etmeyin bu konu hakkında. Eğer ki hani bağımlı demeyelim de o sosyal medyalar hakkında işler yapan, ticaret yapan veyahut da orada vakit geçirmek isteyen insanlar için diyorum bunu. Umarım daha güzel bir haberle karşınıza çıkarım. Dediğim gibi şu anda çökmüş durumda her yer. İnternette de bir yavaşlık var altyapıdan dolayı. Bu da operatörlerle kaynaklı aslında. En kısa zamanda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.